Şimdi ne dedik? Biz Doğal Yaşam Parkı'ndayız, Sasalı'dayız dedik, İzmir'deyiz dedik. Ben burayı sizin için önceden gezmiştim. Bugünkü yayınlarımız boyunca bu küçük bantlarımızı araya gireceğiz. İlk önce size nereyi göstermek istiyorum biliyor musunuz? Burada bir tropik merkez var. Bir yağmur ormanı düşünün. Yani normaldeki bir yağmur ormanının burada böyle nasıl diyeyim bir çeşit kopyası olduğunu düşünün. Buraya böyle bir alan yapmışlar ve burada yağmur ormanlarındaki hayvanlar var. Mesela çok sevimli lemur denen hayvanlar var. Biraz sonra göstereceğim sizlere. Kendi elimle besledim. Muzları yedirdim böyle omzuma geldiler. Omzumdan onlara muz yedirdim. Şimdi vakit kaybetmeden o görüntüleri izleyelim mi? Hadi bakalım. İzmir Doğal Yaşam Parkı'nın içindeki tropik merkezdeyiz bugün. Burası yılın her günü sanki bir yağmur ormanıymış gibi özel makineler sayesinde iklimlendiriliyor. İçeride envai çeşit hayvan var ve sizinle birlikte bu hayvanları ziyaret edeceğiz. Arkamda görmüş olduğunuz timsah tropik merkezin en tehlikeli hayvanlarından bir tanesi. Nil timsahı. Adı da Sanchez. Sanchez haftada 3 gün besleniyor, kırmızı et ve tavuk eti yiyor. Tüyleri yumuşacık. Hopur hopur yiyorlar muzları. Bakın. Ay, ay dişleri de küçücük. Çok sevimli lemurlar. Afiyet olsun lemur. Şimdi yavrulu lemura besliyoruz yavrusuyla birlikte. Bakın. O da yavrusuna verecek. İzmir Doğal Yaşam Parkı'nın tropik merkezindeydik bugün. Dışarıda yağmur yağıyordu ama biz de zaten içeride bir yağmur ormanındaydık. Gerçekten çok eğlenceli bir yerdi burası. E ne duruyorsun? Seni de buraya bekliyoruz.
Arkadaşlar izlediniz mi ne kadar sevimlilerdi. Timsahı da gördük. Aslında ne yaptık biliyor musunuz? Biz timsahtan görüntü almak için böyle eğitmenler suya böyle hafif dokundular. Timsah yemek vereceğiz zannetti. Oraya geldi. Sonra baktı biz yemek vermedik. Sonra bir yerden daha dokunduk suya. Oraya geldi. Yine baktı yemek vermedik. Sonra bize küstü biliyor musunuz? Bir daha çıkmadı timsah. Suyun altına girdi ve bize küstü yemek vermedik diye bir daha çıkmadı. Biz de çok üzüldük timsahı öyle gördüğümüz için, kandırmış gibi olduk ama size güzel görüntüler vermek için yapmıştık. Şimdi dedik ki bugün burada piknik olacak. Hepinizi pikniğe bekliyoruz. İzmir'deki bütün arkadaşlarımızı pikniğe bekliyoruz. Ama İzmir'de olmayan ve bizi canlı yayından takip eden arkadaşlar için. Şimdi saat 10'daki canlı yayınımız bitiyor şu anda. 13.50'de bir canlı yayınımız daha olacak. Sonra 15.50'de bir canlı yayınımız daha olacak. En sonda 17.20'de bir canlı yayınımız daha olacak. Buradan Sasalı Doğal Yaşam Parkı'ndan ve bir dahaki canlı yayınımızda yani 13.50'de görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.